Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda Türkiye'nin coğrafi konumundan bahsedeceğiz ve öncelikle mutlak konumla göreceli konum arasındaki farklardan bahsedeceğiz. Arkadaşlar mutlak konum sayısal değerlerle açıklanabilecek bir şeydir. Yani örneğin sürekli kuzeye gidildikçe değişen, sürekli güneye gidildikçe değişen gibi. Yani bu açıdan baktığımızda işin içerisine paralel meridyen, enlem, boylam kavramları girdiğinde bu mutlak konumla daha doğrudan ilişkilendirilebilir. Örneğin Türkiye'nin yirmi altı kırk beş doğu meridyenlerinde olması, otuz altı kırk iki kuzey paralelleri arasında yer alması bu bir matematiksel konumdur. Ve bunun sonucunda ortaya çıkan güneyden kuzeye, yani aşağıdan yukarı doğru gidildikçe güneşin düşme açısının azalması, sıcaklığın genelde azalması, gölge boyunun uzaması ve işte tuzluluk oranının artması, işte kalıcı kar sınırının gittikçe deniz seviyesine yani aşağıya doğru inmesi Türkiye'nin matematiksel konumuyla açıklanabilecek bir şeydir. Yani örneğin Türkiye yirmi altı kırk beş değil de e, ya da yirmi altı kırk beş doğu değil de doğu meridyenleri otuz altı kırk iki kuzey paralelleri değil de güney paralellerinde olsa işin rengi değişirdi. Yani iş matematiksel konuma göredir. Bunun haricinde göreceli konuma bakacak olursak bu e, enleme boylama göre değişmeyen ülkelerin, şehirlerin işte bulundukları yerlerde kendilerine has özelliklerine göre ayırt edilebilir özellikleri daha çok dikkate alınarak söylediğimiz şeydir. Yani örneğin Türkiye'nin Asya, Avrupa, Afrika kıtalarının arasında olması, petrol kaynaklarına yakın olması, boğazları elinde bulundurması. Yani biz bunları e, işte Güney Kutbu'na yaklaştıkça boğazlar elimizde bulunur ya da madenler çok çıkar diye eşleştiremeyiz. O yüzden bunların matematiksel konumla değil, bunun Türkiye'nin kendine has e, amaçları arasında, daha doğrusu özellikleri arasında sayabiliriz. O yüzden göreceli konum ve matematiksel konum arasında biz bunları söyleyebiliriz arkadaşlar. Bunun dışında haritalar konusuna da kısaca bir giriş yapacak olursak. Öncelikle çizimleri bir ayırmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani kuş bakışı olarak e, çizilen herhangi bir yerin e, düzleme aktarılması krokidir. Ancak bunu belirli bir ölçütle beraber küçültürsek, ki biz buna ölçek diyoruz, işte o zaman bunun adı harita olacaktır. Yani haritalarda doğal olarak bu arada krokiler gibi ya da başka e, çizimler gibi kusursuz değildir. Hata payına sahiptir ki bunun da biz haritalardaki hata türlerini kategorize edebiliriz. Gerçek ve iz düşüm alanının farkından kaynaklanan hata, yani bir eğimli araziyi çiziyorsan onu düzleme aktarırken bir hata olacaktır. E dünyanın şeklinden dolayı olan hata, dünya küresel bir görünüme sahiptir ama biz yani küre gibi bir harita çizemeyiz ki, sonuçta kitaba sığdırırken ona göre bir şekil çizmemiz lazım. O yüzden Hata türleri açısından baktığımızda haritalar elbette kusursuz değildir ve birçok hataya sahiptir diyebiliriz. Projeksiyon türlerine bakarsaksa, yani çizilebilecek aktarma türlerine bakarsak da silindirik, konik, düzlem projeksiyon e, olarak düşünebilecek çeşitler vardır. Ve kullanım amaçlarına göre de yine artık nerede kullanılacaksa topografya mı, jeoloji mi, turizm mi, haritaları biz kendi içerisinde kategorize edebiliriz. Haritalardaki ölçek türlerine daha sonra geçelim arkadaşlar. Videomuzu burada tamamlayalım. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi çalışmalar.